Arkadaşlar ben bu şeye bir tane mod yükledim de böyle görünüyor arkadaşlar. Şey böyle görünüyor ama şöyle bir de yeni kombin yaptım. Ha, bakın şu. Hemen geri gideyim. Tamam. Yani şöyle mod yükledim arkadaşlar. Böyle bir mod. Bir de şöyle şey falan var. Böyle bir kombin yaptım. Güzel olmuş galiba. Bence güzel. Arkadaşlar ben bugün fırın sistemi falan yapacağım biraz. Ben bir tane böyle tapınak gibi bir şey veya ev yaparım arkadaşlar. Taş eritmem lazım. Onun için de ben huni muni bir şeyler yapacağım şimdi. Dört tane. Dört tane huni ve dört tane fırın. Ee, burada değil. Ben şuradan bloklardan bir taş almam lazım. Taş şalkırların end taşı, komut bloğu falan diyor. Hmm. Renkli cam, beyaz yün, meşe şeyi falan. Hmm. Obsidiyen, kum bloğu, kömür bloğu falan. Arkadaşlar ben şuraya hmm, yazacaktım. Tamam. Yazsam yeter. Tone. Ha, tamam. Hmm, bana kaç tane lazım? Baya ben buradan pişirilmiş alacağım veya bana bin tane yeter. Oha oha, benim bir şalk ihtiyacım var. Yani burada da boş şalk yok. Birazcık eşya boşaltacağım. Şu yayı at, şunu at. Sonra bunu değil. Neyi atacağım? Kalkanı at. Yemekler şurada. Buraya balıkları. Şunu yok, şöyle olacak. Patates orada duracak. Şurada olacak.
Okey, okey. Şuradan hemen yukarıya çıkıp ben buradan şeyimi, bir tane şalkır vardı ya bende. İçinde mi? Şu boş. Bunda da kovas bloğu da yazıp duruyor. Şunun içinde var mı? Ben böyle bir mod da ekledim arkadaşlar ya. Ama lazım bir mod. Arkadaşlar böyle modlar ekledim çünkü çok güzel modlardı. Karşıma çıktılar. Ben de ekledim. Buraya şimdi benim bunları bir de dönüştürmem lazım. Ben pişirilmiş taş aldım. Zaten komut yazarsam da bir şey olmuyor ya. Of. Daha daha hızlı bir şeyim daha gelirim. Şuradan ben bir taşımı atarım. Heh, bu. Ha, şu. Oyun donuyor. Hop. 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 Hoppa. Burada görünen her buraya. Ne yapmam lazım? Hayır. Ama ne yapacağım? En iyisi şöyle. Böyle böyle yapacağım işte. Bugün başka bir şey yapacaktım da. Bir ev yapacağım. Bence bu kadar yeter. Şurada sekiz tane bundan yaptım yanlışlıkla. Blok sandığına atalım şuradan fazlalıkları. Ama benim bir de oduna ihtiyacım var. Şu lazım. Şunu at. Şunlar bana yeterli. Daha lazım olursa yaparım.
Şalkır kutum da burada. Şu kadar bir şey bundan yeter. Şey çam kütüğünden alırız. Bir şey koymamışım. Koyayım da envanterimde dursun iyi. Ben, ben şöyle gideceğim, gideceğim. Şuradan ben bir tane benim odunlar var. Benim çam çam var mı? Şuradan şu şunu da al. Şunu da alırım. Tamam, onlar da olsun. Başka lazım olacak bir odun var mı? Hmm, meşe alabilirim ya birazcık. Küçük olarak alayım ya baba. Şöyle. Şuradan küçük olarak kaç tane bir istek yeter. Ben bir tane ev yapayım en iyisi ya. Ben bir şunları hemen atıp iki şey alacağım. Bu bir de bu. Tamam. Arkadaşlar bu eşyalar bende çok güçlü eşyalar da değil. Ama arkadaşlar şuraya bir tane köprü. Hemen buraları bir doldururuz. Toprak kalacak zaten. Burada creeper patlamış. Bende bayağı toprak var zaten de. Ben bu kısmı yapmayı düşünüyorum. Burayı bir düzlerim bayağı bir. Şuradan ben güzel bir şuradaki toprak yığınını alırsam çok güzel olur. Fazla şu odunlara şimdilik ihtiyacım yok. O yüzden hemen şuradan toprağımı alayım. Şöyle koyayım. Sonra şuradaki tüm toprakları da topluyoruz. İşte verimlilik dördün gücü. Reklam girmişti arkadaşlar. Geri koyarım. Buradan benim şimdi topları almam önemli. Fazla kırdıklarımı koyarım. Şöyle şöyle. Bunlar kırılacaktı. Ben şurayı da alayım. Ben bu kısımdaki şurayı alayım bir. Burası bayağı büyük yani. Ya. Hoppa. Hoppa. Hoppa hop. Hop hop. Hop. Hoppa hoppa hoppa.
Avrupa kupasını belki rüyada görür. Hop hop. Bunları hemen benim bir alayım. Burası bayağı düzlendi. Yerlerdeki şeyleri de çeviririm. Taşları falan da alsam önce. Şuradaki taşları hemen bir kır bakalım. Ne verimlilik beş. Şundan hemen bir şuradaki birkaç taşlar var. Bunları hemen almamız lazım. Bunlar kötü görünüyor. Bunları hemen fıtı fıtı almam lazım bunu. Zaten verimlilik beş hızlı kazıyor arkadaşlar. Hemen şuradaki taşları hemen ben bir kırayım. Bunların yerine kırarsak. Şunları hemen ben bir ne oluyor? Hop hop hop. Burayı kazdım. Şimdi buraları toprakla kapatacağım. Burayı güzelce bir düzlemem lazım benim. Bunu da elimle kırayım. Bayağı düz olacak buralar. Buralara ben şöyle bir ev yapacağım da. Şu toprak yanı çok büyük arkadaşlar. Nereye kadar kırabilirim ki? Yer altından sınık da yapmayacağım. Şunları da hemen alalım. Hoppa. Burası bayağı çok ya. Şuraları düzeltirsek olacak. Şuraları hemen bir kıralım. Yerler toprak değil taş olması lazım. Buralara biraz tepe görünümü veririz. Olur biter. Buraları hemen biz bir toprak koyalım. Hızlıca koyalım. Hop. Ama şuradaki bir blokluk şeyi alırım ya.
Burası böyle oldu. Şimdi birazcık şuraları kenarlarından blok koyacağız. İnşallah tek kes. Verimlilik dört güçlü. Bayağı güçlü ama bayağı da şeyde zor işte. Fazla can da götürüyor. Hızlı da yapıyor ama işinde. Ben buraya acaba soyulmuş kütüklerden de bir şey yapayım. Hmm. Şimdi ben bir şu kütüklerle bir temel atacağım. Benim şimdi bir şunları alıp mesela şöyleymiş. bir, iki. Burası alt katman olacak. Bir şunu da at. Şunları hemen bir at. Şunu da alacağım. Şöyle şöyle. Olursa o. Şunu da at. Odun lazım. Şuradan şu odunu da al. Tamam. Şimdi bunu hemen kıralım. Hoppa. Burası böyle oldu. Burası niye böyle yaptım? bir, iki, üç, dört, beş burası. Burasından da iki gittik. Şimdi buralar tam çapraz ölçüleri. bir, iki, üç. üç burası olduğu için bir buradan attık. Bir buranın üç çaprazından attık. bir, iki, üç. üçten burası oluyor. Galiba. Evet, buradan bir tane böyle çaprazlamasına küçük bir şey yaptık. bir, iki, üç. Şuradan atacağız. Şunun şuraları şöyle koyacağız. bir, iki, üç, dört. Şuradan koysam. Bakalım burası baya iyi. Hmm. Mesela bunu bir de şuradan yaparsak güzel olur. Burayı bir, iki, bir. Yok, orayı öyle değil. Şöyle yapacağız. Ki burası değil.
Burası böyle görünüyor. İse bir iki tam şuradan bir de böyle gideceğiz. Sonra şuradan bir yapacağız. bir iki e, buranın şeyi burası oluyor da. Şu. Şunu şuradan iki blok atacağız. Evet, buradan da iki blok attık. Hemen şuraları da şöyle yap. Şuradan da üç blok attık. Böyle olduğunda burası böyle gözükecek. Bayağı oldu. Şimdi biraz da meşeye ihtiyacım var. Yerleri meşe yapacağım. Ama şu kadarcık yirmi sekiz yeterli. Şunun hemen bir toprağını kazayalım. Kazıyalım. Hoppa hop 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 hop. Şurada bunda bu da çok alıyor. Arkadaşım şuradan şuraya bir blok kaldıysa onu oraya atacağım. Şuralara şuralara ondan değil. Bundan koyacağız. Bir, iki, üç. Şunların altlarını koymamam lazım. dokuz tane kaldı. Hop hop hop. Burası böyle göründü. Şimdi benim buradan şimdi buralara böyle cam getirmeyeceğim aslında. Getirsem mi? Güzel de olabilir. Şuralardan bir cam koyarız buralara. Buraları niye böyle yaptım? Çünkü şimdi şuralardan ben bunlardan böyle buralara şöyle şuradan şöyle şöyle ben şuralar görünmesin kenarlarından. Ha, şurada görünüyor. Burayı kapattık. Buradan görünmüyor. Evet, görünmüyor. Şu anlık burası alt kat olduğu için. Şimdi benim buradan bir de yukarıya çıkaracağım. üç olacak. Buralar üç olacak. Şuralar şöyle şöyle şöyle.
Hoppa. Buralar böyle olacak ki bir ileri, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop. Biraz da parkurumuz da gelişiyor. Ama oradan şey yapamazdım. Buradan hemen benim destekli olarak toprağım gelir. Şuradan şöyle atlarız. Hop hop. Hop derim. Şuradan inşallah tekli de kırılır, yes. Buradan biraz daha yer için tahta lazım. Burası ne yapacağım? Benimki de böyle olamaz zaten bu ev. Şuralar şöyle lazım. Şurayı böyle yapacağım ki böyle böyle. Buraların kenarlarından zaten şu kütükler şu olmayacak. Şuraları hemen benim hmm, şöyle yapmışım. Şuradan şöyle gelip şuraları koyup şuraya koymuşum. Buraya koymuşum da şuraya koy. Hemen şuradan şu ikisini de kırıp heh. Evet, burası böyle görünecek. Şuradan fazlalıklar olması lazım. Benim geçebilmem için bunu da bir blok daha şey yaparım. Hoppa hoppa kurbağa hoppa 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 hop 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 diyeceğim. Hop diyemedik. Hop hop hop. Buralar şimdi full hop oldu ve şuradan benim şuradan çıkabilmek için hemen bir destekli olarak bunu kullanacağım. Evet, şimdi buraları bir büyütelim. Buralar böyle olacak. Buradan içeri girmeyecek. Bu alt kat aslında böyle süs olarak falan dursun diye yaptım. Bizim duracağımız kat üst kat olacak. Şimdi şuralardan da ilerleteceğim. Burası onlar ilk baştaki böyle şeyler. Buralar böyle böyle böyle.
Böyle, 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 böyle. Baya bunu da meşale gitti. <laughs> Niye koydum ben? Hop hop hop. Şimdi ben burayı niye böyle yaptım ve şuraları da nereden kazacağız? Şuradan. Hoppa hoppa. Yeah. Hop hop. Hoppa. Hopping. Buranın içindeki tahtaları bence alayım. Boş yere yer kaplar. Burayı bir ara depo olarak kullanırsam buralara valir, varil falan falan koyarım. Buralar niye böyle oldu ya? Benim şunu yerine şuradan benim otuz altı tane şundan var. Şuralara bundan koyacağız. Böyle göründü. Buranın şeylerine, yerlerine bundan kullanacağım. Yukarı çatıya çok güzel bir şey yapacağım. kırk tane bana yeterli olur. Buraları ben böyle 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 yapacağım. Burası böyle bir tane kulübe olur arkadaşlar. Video ama çok uzun oldu. Ben bunu büyük ihtimalle baya böyle yaparım. Evet, böyle oldu. Arkadaşlar bence öbür videolarda şey yapalım çünkü buranın şeyi temelini falan attım da şuralara bunlardan falan koyacağım da şurasının şöyle olması lazım. Bu kısım bence bir şuradan açık giriş yok ya. Buraları böyle kapatılır. Benim beş. Böyle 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 oldu. Böyle.
Şurası niye böyle burasını? Şimdi şu kısım ne yapacağım? Buna bir tane kapı koyacağım. Ben şunun hemen bir tane çalışma masası koyacağım. Niye ben burayı böyle yaptım? Güzel duruyor arkadaşlar. Ee, ne yapacaktım? Ha, kapı. Kapıyı hangisinden yapacağım? Şundan yaparım. Ben şöyle bir kapı yapıp öbür tarafa doğru ya öbür tarafa doğru gidiyorum. Evet, oldu. Buralara ben bir cam getiririm. Şuraya bir blok uzatırım. Öyle olur zaten. Çatıyı falan da öbür bölümde yaparız. Görüşürüz arkadaşlar.